Ruby Charon'un yeni bölümünden hepinize merhaba dostlar. Hepiniz yeni bölüme hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve umarım bölümü izlerken keyifli vakitler geçirebilirsiniz. Abi hemen şöyle ninja karakterime giriş yapıyorum. Artı basacağız bölüm başı. Bildiğiniz gibi geçen bölüm soylu hançer ve soylu bir tane kask almıştık. Soylu kaskımızı dokuz deneyeceğiz. Umarım başarılı oluruz. Tabii ki buradan hemen kaçmak gerekecek. Evet, birinci köye geldik. Abi kaskımız bu şekilde. Soylu yaparsak eğer şu anda doksan doksan beş won'dan çok rahat bir şekilde gider diye düşünmekteyim. Nerede abi bizim ritüelimiz? üç tane ritüel var abi. üç tane ritüele de geçmiyorsa bu kask yapacak bir şey yok yani. Ne diyeyim artık arkadaşlar. Ritüel vuruyoruz. Umarım geçer. üç hakkımız var. Bir dokuz istiyoruz. Tekte verirse harika olur. Ne yazık ki hocam tekte vermedi. İkinci de verirsen de yine bir sözüm olmaz sana. Şöyle tamam hayır tamam hayır. Ama abi ritüel vuruyorum. Gözünü seveyim ya. Hani metal değil demir. Yani ritüel ya yüzde on. Bak hadi dokuz istiyorum senden. Abi sen şaka mısın ya? Bu şaka mı arkadaşlar? dokuz yapacak, ritüel vuruyorum. üç tane ritüel vuruyorum. yüz levellik kask. Bak geldi şimdi bölüme sinirli başlama. Neyse sağlık olsun. Evet geldim, demirci atacağım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok yani. Bu tarz itemlerin ilacı demirci. Deneyeceğiz. Büyük bir kumar. Artı yedi olursa da soylusuz kalacak ama tabii ki fiyattan baya bir zararımız olur. Büyük ihtimalle bir nereden baksanız on beş yirmi won zararda gireriz diye düşünüyorum. Tam olarak da emin değilim yani, bakmadım ama artı dokuz olursa doksan doksan beş won çok rahat bir şekilde ediyor. Şimdi ben abi demirci üzerine sürükleyeceğim. Tamam evet diyeceğim. Evet dediğim zaman gözümü kapatacağım. Ondan sonra söz sizde, umarım geçer. Hadi şöyle bir bölüm başı bir desteklerinizi arkadaşlar gönderin bana. Bir beğeni atın, bir yorum atın, bir abone olursanız sevinirim. Bunu da çıkarmış olduk aradan. Bir de şöyle güzel dileklerinizi iletin abi ya. Hadi ya. Hadi lütfen geçsin. Söz sizde. Umarım geçer. Bu sanırsam beşinci deneyişim olacak bunu artı dokuza. Bir tane metal, üç tane ritüel attık. İnşallah geçer. Ben bu arada hissettim de. Geçti de hissettim inşallah. Doğru hissetmişimdir. Söz sizde hocam. Size bırakıyorum burayı. Şöyle. Hadi bismillah dedim, vurdum. İnşallah arındırma başarısız dememiştir. Şimdi bunu nasıl anlayacağız? Bu parlayacak bu arada. Şöyle yanına geleceğim. Yine gözümü kapatacağım. Kaskı giyeceğim. Berserker şu anda sıfır üzerimizde. Vallahi bunlar büyülü saldırı değeri. Eğer ki sekiz olduysa geçmiştir abi. Hadi inşallah. Yanmış. Bak şimdi gel de kafayı yeme ya. Nasıl yakıyorsun gözünü seveyim ya. Çok güzel başladık abi bölüme. Yine her zamanki gibi. Bölüme harika başlıyorum. Harika geçiyorum itemlerin. Elime attığım her şeyi kuruyor mübarek. Her şeyi kuruyor. Abi çok da moral bozmaya gerek yok. Bölüme yine başladık. Şöyle ben Hydra farmı yaptım abi. Bu buçuk günden beri Hydra farmı yapıyorum. Arka sayfada beş, on, on beş, yirmi tane var. Üçüncü envanterde beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk tane var. İkinci envanterde beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz tane var hocam. Ne yaptı hocam burası? seksen doksan yaptı. Burası bizlere otuz altı won para kazandırıyor. Şu üç tane sandık tek kalmış. Onu da açalım madem. Belki metal çıkarsa tekrar deneriz. Zihin taşı, güneş üstü dedik, kötü ruh koma, kötü ruh koma, Hayat ağacı, bir bilgelik, protein lokması dedi ne yazık ki. Yine güzel. Çok zarar yok bundan. dört tane kötü ruh attı. Yani hocam Hidra giriyoruz, çıkıyoruz, Hidra giriyoruz. Bu şekilde farmlıyorum yani. Gördüğünüz gibi şu anda leylaklar altı yüzden de hatta altı yüz otuz tane leylak olmuş. Süresi geldi büyük ihtimalle Hidra'yı hemen kesip karşınıza geleceğim. Evet beyler, bu arada Hidra'ya olan masrafımız bayağı düştü. Sizlere şöyle göstereyim yani. Kullandıklarım sadece bu kadar. Bunu da normalde onluk kullanıyorum aslında ama şu anda üzerimde yirmilik varmış. Onluk da bulamadım. Onu kullandım. yirmi bir K hasar var gördüğünüz gibi. Çok rahat bir şekilde kesiyoruz. Evet abi, masraflarımız sadece bu yani. Sadece özüt kullanıyorum. Onun harici balıktır. Hiçbir şey basmıyorum. yirmi bir K görüyoruz. Normalde onluk kullansak da yirmi üç yüz yirmi dört yüz görüyoruz. Bu şekilde yüzde on ile yüzde on beşte rahat bir şekilde hidra kesimini gerçekleştiriyoruz. Hemen şöyle hidrayı keseyim. Hatta bir tur daha sizlere isterseniz hasar göstereyim. Hasarımız güzel. Çünkü niye hocam? Bildiğiniz gibi Ramazan etkinliği var. Tatlının bize katkısı bayağı oluyor arkadaşlar. yüzde beşlik bir katkı sağlıyor. Gördüğünüz gibi yirmi bir K şekilde. Rahat. Çok rahat kesiyoruz bu arada. Masraf sıfır. Sadece dediğim gibi özde para veriyorum. O da onluk aldığım için para bile değil yani. on tanesini falan bir bana çok rahat şekilde bulabiliyoruz. Yani şu an tek maliyetimiz geçit bileti, bir de saldırı markası oluyor. E onlarda yapacak bir şey yok hocam. Şöyle son kafaya da geldik bu sırada, hemen son kafaya da keselim. Ondan sonra sandığı beraber patlatırız. Evet şöyle bakıyorum, bir, iki, üç sandık atmış. Geçit bileti atmış. Bu kesim gayet güzel oldu hocam. Hemen artık ben kesimleri yaparım. Toplu şekilde sizlere kaç tane kastım artık gösteririm. Şu anda üzerimizde otuz altı wonluk var hocam. Oradan sizler artık şey yaparsınız. Yeni günden merhaba dostlar. Şöyle sunucumuz bakıma girdi, çıktık abi. Çok güzel bir pazar kurdum. Size birazdan pazarımı göstereceğim ama ilk başta bir Hidra'ya girmek istiyorum. Hemen şöyle bakımdan sonra, pardon, bundan tabii ki giremeyiz. Şöyle şaman karakterimizle Hidra'ya girdik. Abi şunu göstermek istiyorum sizlere. Şimdi bakın arkadaşlar, üzerimde gördüğünüz gibi Ayaz Özütü sadece on ikilik var. Hani inanmayanlar çıkıyor çünkü böyle hani yorumlara geliyor, o yüzden gösteriyorum sizlere. Sadece arkadaşlar on ikilik özüt basarak kesiyorum. Hatta kritiğim yüzde onluk, delicim yüzde on ikilik deliciyle kesiyorum. Hani en alt masraf abi, balık yok, özüt on ikilik, kritik onluk, delici on ikilik, o şekilde Hidra'yı kesiyorum. Bunu söylemek için kayda girdim. Pazar kurdum, çok güzel pazarımı da göstermek istiyorum sizlere. Tabii ki ilk başta bir Hidra'yı kesmek gerekiyor. İnanmayanlar çıkar diye dostlar şaman karakterimi de göstereyim. Bakın onda da herhangi bir özüt bulunmuyor. Zaten full Hidra sandı abi, görüyorsunuz. Kaç envanter? üç envanter. Gördüğünüz gibi Hidra kaplı abi karakterimiz yani. on ikilik özütle kesiyorum. Sıfır masraf. Sadece on M mi dokuz M mi ne arkadaşlar on ikili özütler. Abi on M'le masraf olsun, gözünü seveyim ya. Hidra kesiyoruz burada arkadaşlar. Boru değil yani. Kırık itemlerle otuz saldı. otuz S T R itemim var benim ya. Bak abi şuraya otuz beş S T R itemim var. Bu itemle ben Hidra kesiyorum. otuz beş S T R, bu da kırık. Bununla kesiyorum. Hepsi kırık itemlerle Hidra kesiyoruz maşallah diyelim. Abi Hidra çok güzel para bırakıyor bu arada. Birazdan hesapları yapacağız. Hemen kesip geliyorum. Çok uzattım burayı, kusura bakmayın. Birazcık gaza geldim. Ve Hidra'yı kestik. Yüzde kaçla kestik? Yüzde yirmi. Yani yüzde on beş diyebiliriz. Şu an bunda gözükmüyor tabii ki. Yan karakterime gözüküyor. Hemen Hidra sandığını patlatalım. Sonra Ticaretimize geçelim. Bu arada biyolog Zelko da alın arkadaşlar. Onda da bayağı ilerledik. Şöyle göstereyim sizlere kaç tane vermişiz. dokuz tane vermişiz. Geriye kaldı on beş tane. on beş gün hocam. İnşallah o da biterse ondan sonra yüzde on saldırı değeri alacağız. Şöyle sandığı sizinle patlatmak istiyorum. Nerede bizim eldivenimiz? Şöyle eldiveni taktık. Haydi bakalım, videonun şerefine bir dört sandık bekliyorum senden Hidra. Abi videonun şerefine dedik. Birinci sandığı gördük. İkinci sandığı gördük. Şöyle üçü gördüm. Bir tane de Efsun nesesi atmış. Derken yok, Hidra'nın yüzüymüş ne yazık ki. üç sandık aldık ama envanterimiz Hidra ile doldu. Hidra ile artık alamıyoruz bir şey. Ne atacağım ben? Bir, bir karar vereyim geleyim. dörtmüş. Arkadaşlar dört sandık atmış. Hidra'nın hakkını yemeyelim abi. Hidra bizi seviyor. Eldiveni taktım, artık yapacak bir şeyimiz yok. Ne kadar çok Hidra döndüğümü sizlere göstermek istiyorum. Abi bakın, Hidra'dan her tur başı on leylak atıyor. iki yüz, dört yüz, altı yüz, yedi yüz on tane leylak var bizde. Yani ne demek oluyor? Bu yetmiş yedi tur arkadaşlar Hidra dönmüşüm. Yaklaşık bir iki gün oldu olmadı. iki günde bu kadar fazla. iki gün veyahut da iki buçuk gün içerisinde yetmiş yedi tur Hidra girmişiz. Bakalım bizlere kaç won kazandırdı. Şu paraya bakar mısınız? kırk beş won, yüz on üç tane sandık kasmışız. kırk beş won. Sandıktan gelen para arkadaşlar. Leylak'tan gelen para yüz kırk M. Bunların da iki yüzlüsü bir on beş M yapıyor. Hatta buraya da bir elli M diyebiliriz. Bitkilerden iki yüz M kazanmışız. Artı olarak da iki yüz, şöyle iki yüz, dört yüz, dört yüz on dört tane de zihin taşı destemiz var. Onlara birazdan bakacağız bölüm içerisinde kaç kayı oluyor. Ona göre oraya bir para yazacağız. Şu anda kırk yedi wonluk Hidra'dan bir kazancımız var abi. Artık bunları yavaştan satmaya başlayalım. Çünkü artık envanter doldu, koyacak yer yok. Tabii ki bununla kalmıyoruz. Burada gördüğünüz gibi abone sandıklar var. Demir hazineler birikmiş şekilde yani arkadaşlar. Bunlar iki, iki buçuk günlük değil. Onlar belki bir haftalık, belki daha fazla süreden kalmış ama onlar da toplu şekilde bizlere bir para getirecek. Bunların da parasına bakar, ekstra olarak yazarız. Bunlar para etmiyor. iki yüzlüsü iki M üç M ediyor. Çöp ne yazık ki. Beyaz encilerin iki yüzlüsü belki bir bir won edebilir. Ona bakacağız beraber. Yani elli won diyebiliriz. iki iki buçuk gün içerisinde elli wonluk bir kazancımız var. Abi madem won lazım, madem para lazım, hatırlarsanız geçen bölüm bir challenge koymuştuk kendimize. üç yüz seksen beş won'u beş yüz won yapıyoruz diye. İtemlerimizin yarısı satılmış. Yarısı derken küçük bir yarısı ama. Üzerimize oradan bir seksen bir won para geldi. Ne gitmiş diye soracak olursanız ben sizlere söyleyeyim abi. Bir tane canavarlı şaman zırhı almıştık. yedi won'a dokuz won'a gitti. iki won oradan kazandık. Artı sekiz bir tane daha kolye basmıştık. yirmi won oradan kazandık. Onun harici hocam ticaretten gelen böyle G B'dir, havalı çelik yaydır, ıvır zıvırdır. Oradan da bir beş on won kazandık. Geri kalan otuz kırk won da kendi ticaretimizi o bölüm içerisinden ayrı bir ticaretten gelen paraydı. Şimdi ben pazara şöyle Suram'ın bütün itemlerini koydum. Artı sekiz Zodiac bıçak mesela altmış won'a kurdum hocam. Eldiven görevi yaptığımız itemleri kurdum. üç won, iki won, dört won, üç won bu ayrıtten. üç wonluk zen var. İşte burada şöyle hızlısından geçeyim ben. Sizler durdurup bakarsınız. Nereden baksanız buradan bir dört yüz wonluk bir para gelecek bizlere. Hepsi giderse, hatta dört yüz won da geçer. Tabii ki birazcık beklemek gerekiyor. Şu anda üzerimizde yüz otuz beş won var. Şaman'da ise yüz kırk altı won var. Toplamda iki yüz seksen sekiz won var abi. Hydra'yı sattık mı üç yüz elli wonlara yaklaşıyoruz. Gayet güzel. Abi yeni günden selamlar. Çok güzel, çok güzel, çok ve çok çok güzel şeyler oldu. İlk başta şöyle sizlere pazarımı göstermek istiyorum. Pazarımda çok güzel bir satış var. Gördüğünüz gibi yüz yirmi won abi. Şöyle üzerime yüz yirmi won parayı alıyorum. Ne oldu üzerimizde? iki yüz yetmiş won para oldu. Nelerimiz gitti hemen sizlere kısaca bahsetmek isterim. Geçen bölüm aldığımız eldivenden bir yedi wonluk kazanç elde ettik. Bir tane artı sekiz yüz beş levellik kolye almıştık. Ondan bir on wonluk kazanç elde ettik arkadaşlar. Onun harici üzerimde simyalar vardı. Simyaları satışa sundum. Simyalardan bir otuz won geldi. Burada bir tane artı dokuz Ninja'nın zırhı vardı. Çok eskiden ticaretten almıştım. O gitti beş won karşılığında. Onun harici böyle küçük ıvır zıvırlar gitti. Bir de şu solyu kaskı da yetmiş beş won attım. Gideceğini düşünmüyorum ancak belki hani ihtiyacı olan bir adam varsa alır diye yetmiş beş won'a pazara kurdum. iki yüz yetmiş won paramız var abi, gördüğünüz gibi çok güzel bir won. Şimdi ilk başta şöyle hemen bir ticaret camını alalım elime. Şimdi abi ilk başta bir cama girelim. Şimdi şöyle geldik hemen aşağı. elli ep kuponları bir altmış beş. Hemen de fiyatı yükseltin. Hemen hemen hiç durmayın ha. iki gün hep or, hep or gelmesin, ep gelmesin. Fiyatları yükseltin. Şöyle bir ilk başta yüz ep yükledik. Tabii ki yüz ep yeterli olur mu acaba? Onu da bilmiyoruz. Gördüğünüz gibi yüzde otuz beş bir indirim var kişisel dükkanda. Şöyle hocam beraber açalım. Sanırsam bir dokuz tane açabiliyoruz. altı saatte başladık. altı saatte devam ediyoruz. altı saat, kırk saat. Şöyle devam edelim. Bir hata verdi. dört gün çok güzel. altı saat, on iki saat, on iki saat, dört gün. dört günler güzel toparladı. bir elli hep de almak istiyorum. Çünkü çok altı saat verdi. Şöyle bir yüz eplik daha açtığımız zaman sanırsam yeterli olur. Bir dahaki sefer indirime gelene kadar yeterli olur. dokuz tane açabiliyoruz. kırk saat, altmış saat, on iki saat, bir gün, altı saat, altı saat. Al, bak ama, bak ama. Bak ama yani orada bir çok altıya bağladım. Neyse yeterli olur sanırsam arkadaşlar bu. Şimdi hocam ne yapacağız? Ne yapacağız? Çok güzel soru. Şimdi üzerimdeki görüyorsunuz ki burada bir tane nesipeti var. Bunu arkadaşlar pazara ekleyeceğim. Büyük ihtimalle otuz otuz beş won para yapar. Onun harici özütler var. Bunların tanesi şu anda bir won yapıyor. Bunu pazara ekleyeceğiz. Buradan bizlere bir kırk beş elli won para gelecek. Şöyle bir tane Alasor var. Bunu aldık da yirmi üç günlük oldu. Bilmiyorum artık on won on beş won getirirse güzel olur. Başka da pazara ekleyebileceğim bir şey yok. Şimdi hemen tekrardan bir şöyle geliyorum hocam buradan. Bana şebnem lazım. Çünkü Hydra yapıyoruz. Ninja karakterimizin şebnemleri bittiği için şöyle bir şebnem araştıracağım. Eğer ki mantıklı değilse kendimiz üreteceğiz. İlk başta bir araştırayım. Abi bebek bebek bebek. elli eme buldum. yüz tanesi elli M. Yani ne demek oluyor bu? Tur başı beş yüz K hocam. Hani bir tura giriyorum mesela, bundan bastım ya da beş yüz K para çıktı cebimden.
Hani o şekilde düşünebilirsiniz. Dostlar şöyle şu arkadaşın pazarında uygun itemler var. İlk başta bir şunu alıyorum iki won karşılığında. Fake mi? Yok abi, tamam çok güzel. Hocam bunu da alıyorum bir won karşılığında. Bu da bedava fiyatına. Artı on iki bunu da aldık. Bir diğer itemlerine bakayım şöyle çünkü uygun okunmuş itemleri. Varsa böyle başka bir item de onu da alırız. Evet bunlar da bayağı uygundan. Şöyle bunları da hocam alıyorum. on C P absorbe, on şimşek, iki K P'si var. Aldım hocam artı dört taştı. Bunu da alıyorum. Bu da ne var? on şimşek, otuz saldırı değeri, beş C P absorbe var. Bu da artı sekiz. Bunu da aldım bir won karşılığında. Bu da bayağı uygundu. Mübarek elime attığım yer patlıyor arkadaşlar. Ciddiyim, elime attığım yer patlıyor. Ulan bunlar daha geçen gün otuz wondu ya. Bunlar otuz wondu, arkadaş kurmuş on iki won'a. Abi ben bunun artı basması zaten gidiyor, bir A F K süreye bırakıyorsun boş yere. Neyse uygun hocam. on iki bana, ben bunu alacağım. Yani biz de bunu bir yirmi won'dan pazara atarız. Tabii ki bekleyecektir ancak illaki günün sonunda gidecek. Yani bedavaya kurmuş. İnanın bunun artı sıfırları bile şu anda iki üç won'a gidiyor. Ki bunda Efsun falan da var. Hem de artı sekiz. Şu arkadaşın bir pazarına bakalım bir. Belki değerlendirecek başka bir item varsa alırız. Şimdi şöyle bir kumara gireceğiz. Bakın şu anda gördüğünüz gibi çift tamlıklı kolyeler artı dokuz arkadaşlar, en düşük yetmiş won'dan başlıyor hocam. Ben demirci almayacağım. Eğer ki demirci çıkartabilirsek üç won bir bütçe ayıracağım kendime. üç won içerisinde demirci çıkartırsak dokuz deneyeceğim. Çıkmazsa eğer yapacak bir şey yok diyeceğim. Şöyle orta boyların fiyatlarına bakalım. İyi güzel fiyatları düşmüş bir ara. Bunlar on altı M'den falan gidiyordu. Şöyle on M. Bundan bir arkadaşlar otuz tane sanırsam açacağız. Eğer ki demirci çıkarsa dokuz deneyeceğiz. Çıkmazsa şansımıza küseceğiz. Toparlayıp geliyorum ben. Evet şöyle ilk yirmiyi beraber açalım çünkü envanterimiz yerde kalmadı. Bakalım demirci arıyoruz hocam buradan. Ruh taşı artı dedi. Ejderha madalyası, ejderha madalyası, liderin kitabı, Pelo verdi. Tecrübe yüzü hocam, şöyle hızlısından gidiyorum. Kutsama, kahramanlık. Normalde vermezsin. Ulan kahramanlık işini çok iyi biliyorsun. Saldırı iksiri dedi, Yang verdi, delici, Yang, ışık, ruh taşı, ruh taşı, maymun yumurtası. Artık hızlandım. Kahramanlık bir tane daha. Şurayı bir demirci bekliyoruz. Gelirse buraya gelecek bu arada. Ne yazık ki turdan bir şey alamadık. Şöyle bir on tane daha alıp geliyoruz. En son bakacağız artık. Evet son on tane daha aldık. Kutsama küresiyle devam ediyoruz. Havai fişek. Tekrardan bir kutsama küresi verdi. Zen fasulyesi. Bir tane demirci sanırsam ne yazık ki alamayacağız. Bu yüzden demek ki demircinin fiyatı bayağı yükselmiş arkadaşlar. Vallahi helal olsun. Yani elle tutabilecek bir zen aldık sanırsam. Efsun sesi vermiş. Yani çıkmadı. Neyse artık bunu denemeyiz. Kalır üzerimizde. Evet abi birazcık hidra sandığı satacağım. Sizlere ben bu şekilde tek tek hepsini göstermem. Artık kaç won totalde kazandığımızı gösteririm. İlk paketi şöyle sizinle beraber satayım dört won karşılığında onlusunu. Sonra dediğim gibi sizlere ben kaç tane paket sattığımı en son artık videonun sonunda bakarız. Şöyle bir dört won'a başladık. Aşağı tarafa sattıkça dört won dört won eklerim. Evet sandık açımına devam edelim. Bir on tane kendime şöyle arkadaşlar alıp açacağım. Niye bu karakterimi açıyorum diye soracak olursanız da kuşak var üzerinde bir tane şöyle on emiş. Hani belki bir kardeş çıkarsa vururuz diye. Hocam buradan bir tane metal. Tabii ki gönül ister ki Şöyle boş bir sandıkta başladık. Geçit bileti verdi. Şöyle hızlısından devam edelim. Zihin taşı, mavi inci, zihin taşı, süs taşı. Hadi bakalım bir metal istiyoruz. Bayağıdır çıkmıyorsun bu arada. Kötü ruh verdin. İki tane ancak burası zarar gidiyor hocam. Bir kötü ruh, bir geçit bileti, rastgele sandığı, liderin notları, geçit bileti. Son bir şans daha vereceğim, beş tane. Bak daha da fazla açmam vallahi senden. Hızlısından açıyorum bu sefer. Bakalım. Durun bir saniye, biraz daha satayım geleyim. Evet, son üç paketi açıyoruz. Taş sanatı, süs taşı, hayalet ağacı, zihin taşı, süs taşı. Ama bir tane metal de ver yani bu kadar sandığa ya. Neyse, hevesimizi aldık yeterli. Daha da fazla açmayalım hocam. Burası bizlere altı won bir zarar yazar. Hadi şunu bir katarız. Burası bir bir won yapar. Biletler de bir elli M yapıyor arkadaşlar. dört buçuk wonluk bir zararımız var, olsun. Biraz açmak gerekiyor. Evet, artık şaman karakterimde fazla göstereceğim bir şey yok abi. Ticaret yok. on tane koyacağım. dört won para alacağım. Şöyle hocam kuyumcuya geldik. Üzerimizde gördüğünüz gibi on tane cennetin gözü bilezik var, artı yedi. Tanesini otuz üç M'den aldım. üç buçuk won vermiş gibi düşünebilirsiniz. Bu sefer şöyle arka kısmına geçeceğim. Daha doğrusu yanına geçeyim. Eğer bir tane dokuz alırsak bir buçuk wonluk kazancımız var. Alamazsak üç buçuk won zararımız olacak. Şöyle bir de sıfırla başladık. ikide bir gayet güzel hocam. üçte iki çok iyisin. dörtte üç harika gidiyorsun oyun. Olur olur, canın sağ olsun. Çok güzelsin maşallah diyelim hocam. Olur, canın sağ olsun, hiçbir şey yok. Sen buradan bize bir tane daha ver. Bak şunu da ver. Olur. Hocam burayı satsak bu arada altı won yapıyor. Şu an tanesi bunların bir buçuk won'dan çok rahat bir şekilde gidiyor. Şöyle birazcık şansımı Nemere sandığında harcayayım. Ondan sonra bakalım, buna devam edelim. Nemere sandıkların tanesi otuz altı M. üç buçuk won'da burası yapıyor yani anlayacağınız. Eğer ki tarlanın meyvesi alırsak yedi won kazancımız var. Evet, tarlanın meyvesi acayip bir şekilde uçmuş arkadaşlar. Bakalım havalı çeliklerle başladık. Şöyle devam edelim. Ustanın ilhamı. Altın iplik dedi. Ejderha pulu. Şöyle ısınan devam edelim. Zümrüt işlemeli. üç imparator kalkanı hakikat ruhu verdi. Bir tane hakikat ruhu. Buz alevi. Şöyle tecrübe üzeri devam edelim. Bir tane vermez misin be? Tanrı'nın meyvesi. Kiyanet verdin de Kiyanet bizi kurtarmaz ki. Ama gene bir bakarız, belki parayı da dur. Eflatun kumaş. Şöyle envanterimizde yer de yok. Siyah çelik. Siyah elbise. Hocam son sandığı açtık. Hakikat kitabı ne yazık ki bir şey alamadık. Bundan bakalım belki bir alev verirse güzel olur. Demir kutu alev çok güzel hocam. Burası direkt artı yazar. Buraya toplamda bir won verdik. Alev iki won yapıyor. Artı bir won aldık diyebiliriz abi buradan. Şöyle devam edelim. Arttırma kağıdı çok iyisin. Ruh taşı, kan kırmızı inci, duygu çantası, kan kırmızı, mavi inci, mavi inci, demir kutu, kırmızı inci, beyaz inci, demir kutu. Hocam burası her türlü artı yazar. Her türlü yüzde yüz artı yazar. Hadi bakalım deneyelim şöyle bir şansımızı. Bir tane artı dokuz alsak yeter olur bak. Hani iki tane istemiyorum, üç tane istemiyorum. Şöyle ilkinde hatta verirsen çok çok iyi olur, rahatlarız da. Şöyle bir atla sürdüm atı. Hadi bismillah. Ne yazık ki hocam ilki olmadı. Şöyle uzun tutma taktiği yapıyorum.
O da işe yaramadı. Hatta basmayacağım. Yanına geleceğim. Senden bir tane dokuz istiyoruz bak. iki istemiyoruz. üç istemiyoruz. Sadece bir tane istiyorum. Yapma bak demirci. Demirci var ya. Yemin ederim yaptığın çok ayıp ya. Vallahi yaptığın çok ayıp. Burası da bir üç buçuk won zarar yazar abi. Anla ki. Yeni aldığım sistemleri de şöyle hızlısından sizlere fiyatlarını göstereyim. Dostlar şöyle bir tane P M aldım. Arda Queen kardeşime ilk başta çok teşekkür ederim kendisine güzel dilekleri için. Yani şu alt tarafta arkadaşlar ben yazıyorum ya farm kazancı, ticaret kazancı diye. Bu mesela ben bunu unutuyorum bazen videolarda değiştirmeyi. O da o tarz gidiyor yani bölüm sonuna kadar. Fark etmiyorum da. Şimdi arkadaşlar mesela ticaret için aldığım itemler neydi? Şöyle iki tane artı on iki zırh aldık. Bir tane kolye aldık. Şimdi kolyeler gider, zırhlar gider, bu gider ancak mesela bunlar gitmez. O yüzden bunları hesaplamayacağım. Buradan bir bir yetmiş beşlik kazancımız var. Zırhlardan hocam toplamda dört won kazancımız var. Kolyeden de uzun zaman alacaktır ancak on iki won on üç wonluk bir kazancımız olacak. Ben on üç won yazıyorum. Totalde on sekiz yetmiş beş. Bunu da yuvarlak on dokuz won yazabiliriz. Şuraya on dokuz won olarak düzeltiyorum. Bundan sonra dikkat etmeye de çalışacağım. Eğer ki dostlar bu şeyleri beğeniyorsanız, şu farm kazancı olsun, ticaret kazancı olsun, hoşunuza gidiyorsa bunları yorumlara belirtirseniz ben de ona göre daha fazla dikkat ederim bunlara. Buradan da tekrardan teşekkürler Aydar Queen kardeşimize. Şöyle bir piyasayı yok deyip uygun fiyatlı itemler bulursam alırken karşınıza geleceğim. Artı dokuz kalkan arkadaşlar. yirmi şeytan, on iki çeviklik, yirmi ork, on altı won bedava fiyatına kurulmuş. Şu arkadaşlar bakalım pazarından belki başka şeyler varsa onları da bir değerlendirelim. Eğer ki yoksa bunu on altı alacağız. yirmi iki, yirmi üçü çok rahat bir şekilde gider. Şöyle pazarını bulduk. Başka bakalım bir item varsa hemen alırız. İlk başta bir şunu şöyle çekelim. on altı won'a hayırlı uğurlu olsun. Dediğim gibi en kötü ihtimalle beş won her türlü kazanırız. on verici pek de güzel bir şey yokmuş. Hayırlı uğurlu olsun hocam. Dostlar hep doğru gelmiş. Şöyle bir altı bin ep ekledim. Şöyle bir tane de üç bin ep aldık. üç bin dokuz yüz ep geldi. Bir yolun daha sonuna geldik arkadaşlar. Ne yazık ki kostümlerimizin süresi bitti. Oradan bir üzere üç canavar vardı ancak bitti yani. otuz günlük almıştık o zamanlar bareli seti. Şu anda bareli setler otuz günlük on won diyor hocam. on won hayatta vermem ihtimal yok yani. O yüzden kendime şöyle şık görünüşlü bir kostüm bakacağım. otuz günlük en azından. Onları aktaracağım. Şöyle kostüm bonus aktarımlarını aldım. Tanesi bir seksen üçten geldi. üç buçuk won buraya vereceğiz. Bir de büyük ihtimalle kostümlere veririz. O şekilde ayarlayacağız bakalım. Evet, sanırsam bunu almak daha mantıklı olacaktır. Ne çıkıyormuş bunun içerisinden bakalım, belki diğerinde metal varsa diğerini alırız. Yok, ikisi de aynı şeyler arkadaşlar. En azından bunu alalım. Belki kedi falan gelirse, hani şeyinden değil de gelirse kedi yani. <laughs> Sonra bulunsun bir şekilde, lazım olur belki. Olasılık kaç ihtimalmiş? otuz günlük olasılık bir buçuk. Seti sanırsam direkt, direkt sette yüzde bir şans. Olmaz demeyelim, şansımız denelim bakalım. Şöyle bir kayıplık çevirelim. Ben şöyle ilk beşini sizinle beraber çevireyim. on, hatta on beş günlük kostüm geldi. Yani bunu en kötü satarız artık. Şöyle biraz çevireyim sizinle beraber. Ondan sonra kendim artık tek tek açarım bir K P kadar.
Diyeceğim de zaten bir kalp bitti arkadaşlar. Beraber ilerleyelim. Bu arada hiç kostüm atmadı. Sadece bir tane kostüm attı. Baya kötü ilerliyoruz. Bir şöyle çık gir ilerleyeyim çünkü sıfır kostüm. Daha bir tane kostüm attı. Şöyle bir C beşe geçelim. Evet, bir kalp de bitmiş bu arada yani. Son üç yüz hep kalmış. Hadi onu da toplu beraber açalım. Şöyle bir on tane vurduğumuz zaman. Oo, güzel manzaraya bak. Tamam hocam, daha da fazla açıp zorlamam. Epimi de yemem. Şöyle beraber bakalım. Belki çıkmıştır. Bakalım nelerimiz var. Hocam ön sayfada yok. Zaten ön sayfaya gelme ihtimali yokmuş. Bir tane özüt var, onu aldık. Arka sayfada bir tane otuz günlük. Şöyle başlık, bir de on beş günlük çıkmış. Bir tane ay özütü. Bir tane daha özüt var. üç tane de günü ay özütü var. Baya kötü çıkıyor bunlar ya. Açmak çok mantıksız geliyor. Daha da fazla zorlamaya gerek yok. Gideyim hemen Sura karakterimden alayım onları hazır. Kişisel dükkanımızda itemler satılmış. Bakalım şöyle nelerimiz gitmiş. yirmi iki won hocam. Şöyle geldik. Titan kalkanımız vardı. on yedi won o gitmiş. Alev vardı, iki buçuk won o gitti arkadaşlar. Vallahi başka ne gitti bilmiyorum da şöyle yirmi iki won üzerime alayım. Tekrardan iki yüz elli wonlara ulaştık. Hemen ben şöyle bir otuz günlük altmış günlük kostüm hangisi mantıklıysa alıp geleyim. Gidiyor gönlünün efendisi arkadaşlar. Üzücü bir şey ama yapacak bir şey yok hocam. on wonda verilmez otuz günlük kostümüre. Bunu aktardık. Hemen şunu da aktaralım. Dostlar bunu atmaya gerek yok. Bunu ben aldım da mantıksız olur bunu atmak. Çünkü bu hem üç efsun değil, sadece sekiz saldırı hızı var. Kostüm bonus aktarımıyla beraber dört won beş won'a gelecek. Ben onu her türlü yakalarım kendim. O yüzden bunu atmaya Bunu atmaktan vazgeçtim. Gideyim ben bir yakalayayım hemen sekiz saldırı hızı geleyim. Şimdi ise en önemli kısma geliyoruz. Bu oyunda yapmaktan ciddi anlamda en keyif aldığım şey budur arkadaşlar. Nedir o diye soracaksınız. Abi şu itemlere kutsama atmak. Bu arada bu karakterin envanteri ne olmuş ya? Abi ben kutsama atmaya cidden bayılıyorum. Şöyle ikinci köye gideceğim. Bu bir kere yakalamıştım arkadaşlar. Zodyak hançerine elli saldırı değeri yakalamıştım. Şöyle ilk başta beş şans vereceğim. Bir bakacağım şansıma göre tekrar bir artı beş yapabiliriz bugünlük. Belki yapmayabiliriz. Hocam şöyle beş tane verdik. altı yüz kırk beş hep karşılığında alalım hemen. Bu arada on buzun gücü yeterli. Eğer ki on buz güç gelirse direkt kendim kullanacağım. Gelmezse artık bakacağız. sekiz metin, yani şu anda üzerinde yedi metin var arkadaşlar. yüz altmış beş bana attım, pazara gitmiyor. Umarım güzel bir şey yakalayabiliriz. Hadi bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şöyle bir başlayalım bakalım şansımıza. Birazcık yakınlaşıyorum hocam. Şöyle kapatıyorum. Hocam ilkini vurdum. İlkinden herhangi bir güzel bir şey alamadık. Şöyle petleri de bir ayırdım. Birazcık hissetmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bu sırada sizden bir beğeni rica edeceğim. Eğer ki beğeni atarsanız, abone değilseniz de abone olursanız beni çok sevindirirsiniz. Derken bir tane vurdum. Böcek biri geldi hocam. Hadi buzun gücü on be. Kanama saldırısı hayvan. Ne yazık ki hiç güzel bir şey göstermiyor. Zodyak altı. Şöyle sonuncuyu vurdum hocam. Karanlığın gücü toplam iki. Değil, bize buzun gücü iki lazım. Hadi hocam be. Bir şovunu yap be. Bir şovunu yap vallahi bak. elli saldırı değeri de olur bu arada. Ölümsüz dört. Ne yazık ki olmaz. Şöyle bir yer değişikliği yaptık. Karakterim bana baksın. Hocam.
Vurduk. Zodiac bir. Hiç güzel bir şey göstermiyor. Şöyle vurdum. Ejderha darbesi kullanımında yüzde üç E P emer. Şöyle bir tane daha vurdum. Yine hocam olmadı. Bir tane Hidra sandığı açtım. Kuşak verdi. Bir tane daha açtım hocam. Tas sanatı. Bir tane daha açtım şöyle hızlısından. Kan kırmızı inci kötü ruh verdi. Rastgele sandığı. Sonuncuyu vurdum. Allah Allah. Bak beni tilt ediyor. Bir, bir üç tane. Son üç. Şöyle dördüncü sayfaya geldim. Bir bineğe binelim bakalım. Belki binekten bir şansımız bir şey olur. Ya yakalamak çok zor tabii ki de arkadaşlar. Getiren de bir tane değil mi ya? Kanama saldırısı direnç bir. Ork canavarlarına karşı güçlü. Zehre, zehirleme şansı bir. Hocam bu hançer bizi batıracak ya. Şu hidra sandığını da açıyorum. Bir anda gaza geldim, açtım onu da. Dayanamadım ya. Dayanamadım arkadaşlar. Bir yer değişikliği yapacağız. Bir paket aldım beşli. Şöyle ejderha ateşi burunda atalım. Hadi oğlum ya. on buzun gücü. kırk saldırı değeri. elli saldırı değeri. Yani hepsi olabilir. kırk olmaz bu arada arkadaşlar. on buzun gücü, on beş buzun gücü, elli saldırı değeri. Bizi ancak o kurtarır. Vurdum. Şeytanların gücü karşı toplam beş. Bakın canavardan zaten bahsetmiyorum bile. Yani canavarın gelmeyeceğini bildiğim için. Şöyle hocam hızlı attım birazcık. Ork geldi. Tamam, daha da fazla zorlamayacağım arkadaşlar bunu. Ben gideceğim direkt pazara atacağım. Yani on beş tane kutsama yedi. Güzel hiçbir şey göstermedi. Bir tane bile güzel bir şey göstermedi. Yazıklar olsun. Evet dostlar, Zodiac hançerini pazarımıza ekledik. Üzerinden yaklaşık bir gün geçti. Bu sırada tabii ki Hidra Farm'ına devam ettim. Şöyle gördüğünüz gibi üzerimizdeki gaya üç bin elli kadar yükseldi. iki bin beş yüze sanırsam başlamıştık. Daha tabii ki taşları eritemedim ne yazık ki arkadaşlar. Çünkü Hidra sandığı kastımızdan dolayı paso ne yazık ki envanterimiz hiç boş durmuyor. Boş durmadığı için de taşları eritemiyoruz. Şöyle hocam ben tekrardan gittim sanırsam bir hatırlarsınız yirmi dört wonluk satışımız olmuştu. Onun üzerine bir yirmi dört wonluk daha kasmışımdır diye düşünmekteyim. Çünkü daha nice karakterimin envanterinde de Hidra sandığı bulunuyor hocam. Şöyle toplamda kaç tane var? yüz on beş tane sandık var hocam üzerimize bulunan. Leylaklar beş paket oldu iki yüzlüsü, yani toplamda bin tane leylak oldu. Akgülleri bin iki yüze kadar ulaştı. Güzel bir farm yaptık Hidra'dan bölüm içerisinde. Tabii ki bölümün gelmesi uzun sürdü, kusura bakmayın, ancak Hidra farm arkadaşlar öyle her gün çok atamıyorum. Günde ancak on tur atabiliyorumdur. Burada da bölümün sonuna gelelim. Eğer ki buraya kadar geldiyseniz sizden desteklerinizi rica edeceğim. Bir beğeni, bir abonelik ve bir yorum atarsanız da beni çok sevindirirsiniz. Bir de anket başlattım arkadaşlar. Ankete katılmayı lütfen unutmayın. Anketten gelen sonuçlara göre önümüzdeki bölüm ilerlemek kaydedeceğiz. Son olarak da şöyle pazar çarımı sizlere gösterip videoyu kapatmak istiyorum. Bu arada arkadaşlar bölüm içerisindeki kazancımız gördüğünüz gibi elli won. Tabii ki daha Hidra sandığı üzerimizde çok bulunuyor. Onları saymadım. Onları sattıkça farma ekleyeceğim. Şöyle üzerimize toplamda iki yüz altmış üç won var. Şaman karakterimizde yüz yetmiş won var. Bir de şöyle pazarımızda yüz altı won iki yüz emlik bir satış var. yüz sekiz wonluk satışımız var arkadaşlar. Şöyle şu parayı üzerime aldığım zaman üç yüz altmış dokuz, hadi üç yüz yetmiş won burada var.
Totalde beş yüz kırk wonlara ulaştık. Tabii ki üzerimize gidecek olan çok item var. Ben hesaplama yaptım kabaca, üzerimize itemler hepsi satılırsa bir K won'u çok rahat bir şekilde ulaşıyoruz. Hatta bir K won'u geçiyoruz bile. Ankette bunun üzerine dostlarım, hani bu won'la ne yapalım? bir K won'la bu karakteri mi güçlendirelim, şamanı mı güçlendirelim, ninja mi güçlendirelim diye bir anket oluşturdum. Lütfen ankete katılmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.